Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bulutlar sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerin böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti, öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim. Kurudu melekçilerin, büyütemedim anne. Büyütemedim hasretinden gayrı hiçbir sancıyı. Acıyı dindiremedim anne Ateşi söndüremedim Bu bayramda gelemedim Bu bayramda gelemedim Öpemedim elini Oysa ellerin her şeyimdi de ellerin Bilsen nasıl özledim Hüzün rengi gözlerini Seni özledim anne Sesinin nefesini Sabahları reçel sürmeni ekmeğime çayımı demlemeni, üşüdün mü, hasta mısın demeni özledim anne. Pencerede beklemeni, coşku dolu bir bayram sabahı gülerek kapıyı açmanı, sarıp sarmalamanı özledim anne. Kızmaların ardından bağışlayan yanlarını affetmeni özledim anne. Affet beni, bu bayramda gelemedin. Yine yağmurlu bir bayram sabahı, Şimdi senden çok uzaktayım. Gözyaşlarım söndürmüyor hasreti. Yanmaktayım anne, kanamaktayım. Dört yanım karanlık, dört yanım duvar. Sonradan kormuş ayrılık, yeni anlamaktayım. Bu bayramda gelemedim anne, çok uzaktayım. Bu bayramda gelemedim, öpemedim elini. Yüzüne yüz süremedim. Ciğerlere dolusu kokunu çekemediğim içime, Sensizlik türküsü dolandı dilime, Söyleyemedim anne, söyleyemedim, Anam, anam, anam diyemedim, Ah anne ah, öyle özledim ki, Sizler burnumun dileği bilemezsiniz, Bilemezsin anne, göremezsin, Anasızlık en büyük yalnızlıkmış, Soğuk duvalar ardında sın, Dert ortağımsın yanımda olmasan da Bitmeyen bir hasret, dinmeyen bir sızısın içimde Bilsen nasıl özledim Hasta yatağımda sıcak çorbanı özledim anne Başucumda ilaç olmanı, ateşime bakmanı özledim Battaniyelere sarmanı, her şeyi bir tarafa dualarını özledim anne, dualarını. Sen anasın, anne ağlarsın, beni anlarsın. Hakkını helal et bu bayramda gelin.